Bugün nefes kesen bir maçı izleyeceğiz. Taraftarlar stadyuma akın ederken heyecan da doruk noktasında. Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşacak. Büyük heyecan EA TV'de. İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, bu maçta özellikle söz etmemiz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, acaba bana katılır mısın?
Gol pozisyonuna girmek için doğal bir yeteneğe sahip olan ve çok keskin vuruşlar yapabilen bir oyuncu. Kale önünde onu boş bırakırlarsa rakiplerinin işi zor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. İlk düdük geldi, maç başladı. Rakip kaleye doğru ilerliyor. Hücum kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı. Orkun Kökçü, Rafa Silva. Rafa takımının hücumunu şekillendirecek. Orkun Kökçü.
Gabriel Paulista. Svensson. Rafa Silva. Çerni. Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Engellilere ayrılan bölüme hatalı park edilen mavi renkli aracın çekilmesi gerekmektedir. Araç sahibinin en kısa sürede aracını bulunduğu yerden alması önemli rica olunur.
Anderson Talisca. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Ndidi. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Skriniar. Brown. Topla buluşan Çağlar Söyüncü. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Mert Müldür. Brown. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Anderson Talisca. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Skriniar. Fred. Mert Müldür. Mert Müldür. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Fred. İsmail Yüksek. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Orkun Kökçü. Tammy Abraham. Rafa Silva. İdeal pozisyonu bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Ve top karşı takıma geçiyor.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Kerem Aktürkoğlu. Fred. Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Orkun Kökçü. Hakem oyunu durdurmuyor ve Beşiktaş avantajını kullanıyor. Tammy Abraham. Orkun Kökçü. Gabriel Paulista. Gabriel Paulista. Svensson. Etkili bir pas olabilir. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Maçın ilk devresinde beklentilerin pek üzerine çıkamadı. Maçın geri kalanında biraz daha çabalaması gerekebilir.
İlk yarıda pek varlık gösteremedi. Gol atamamasının yanı sıra önemli bir pozisyona bile giremedi. İkinci yarıda toparlanması lazım.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Orkun Kökçü. Beşiktaş topu kaptırıyor. Kerem Aktürkoğlu. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Anderson Talisca. Ve atağın başında topu kaybettiler.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Orkun Kökçü. Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Mert Müldür. Çağlar Söyüncü. Anderson Talisca. Fred. Ve rakibin pasına geçit vermedi.
Ndidi. Kanattan merkeze girmek istiyor. Rakip takım tehlikeli büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Brown. Skriniar topu kontrol ediyor. İsmail Yüksek. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Nelson Semedo. Mert Müldür. Anderson Talisca. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kafa vuruşunda etkili olamadı. Kaleci kurtarıyor. Mert Günok. Svensson. Çerni. Svensson. Nefis bir hareket. Takım arkadaşları orta bekliyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Son dakikalarda skorda hala denge var. Ve Fenerbahçe taraftarı sabırsızlanıyor. Takımlarının galibiyet golünü bulması için büyük destek veriyorlar.
Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Topu yeterince uzaklaştıramıyor. Tehlike sürüyor. Ve pozisyonu kullanamadılar. Orkun Kökçü. Svensson. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Mücadelenin sonuna doğru Beşiktaş galibiyet için yükleniyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve bu düdükle 90 dakika berabere sona eriyor.